Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin eşrefil halkı ve seyyidil murselin. Allahümme inna nes'eluke bi nuri vechillahil azim. Ellezî mela erkâne arşillahil azim ve kâmet bihi avalimillahil azim. <clears throat> En tusalli ala seyyidina Muhammedin zil kadril azim ve ala ali ve ashabi nebiyyillahi teala'l azim. Bi kadri azameti zatillahil azim fi külli lemhatin ve nefesin adede ma fi ilmillahil azim. Salaten daimeten bi devamillahi teala'l azim. Tazimen li hakkike ya Mevlana ve seyyidena Muhammedun ya zel hulukil azim. Allahümme salli ve sellim aleyhi ve ala alihi ve ashabihi mislu zalike ya Rabbel alemin. Ya Erhamer Rahimin. Emma ba'd. Aziz kardeşlerim, Hazreti Pir, bu defa Hazreti Pir dediğim Nakşi tarikatının piri Hacı Muhammed Bahaddin Gaddesallahu Sırrahul Aziz Hazretleridir. Diyor ki, Nahnu nendericun nihayete fil bidaye. Biz sair tarikatların nihayette ulaştıklarını tarikatımızın başına koyduk. Başka bir yerde ifadesinde Bayezid'in tarikatının nihayeti bizim bidayetimiz değilse muhabbetullah Bahaddin'e haram olsun diyor. Burada bizim sözümüz geçmez. Er meydanıdır. Er meydanına girildiğinde velilerin sultanı Gavs-ı Azam Seyyidina Abdülkadir Geylani Gaddesallahu Sırrahul Aziz Efendimiz devr-i saadetinde iletişim vasıtalarının hiçbirisi yokken bütün Evliyaullah'ın başı ayaklarımın altındadır dediği zaman yeryüzünün bütün velileri başlarını eğip semina ve etana demişlerdir. Yani uzak mesafeler onlar için fark etmiyor. Duyduk, itaat ettik demişlerdir. Orası er meydanıdır. Benim gibilerin orada sözü geçmez. Ama Birçok ulema sınıfından Nakşi büyükleri, Nakşi sultanları acep kafile sağlardır. Gizli yoldan götürürler hareme kafileyi demişlerdir. Bizim intisabıyla şereflendiğimiz Kazım Efendi Hazretlerine ben kendisini görmedim ama bizim memleketimize Kahramanmaraş'a da gelmiş. Adanalı Çolak Tahir diye bir ağabeyimiz varmış. Bir gün Kazım Efendi Hazretlerine diyor ki, efendi kurban, diğer cemaatlarda, tasavvuf cemaatlarında lataif zikirleri görüyoruz. Aslında bizimkilerde de var, ben kaç tanesini görmüşümdür. Lataifleri zikirdeydi. Kazım Efendi Hazretleri emretmiş ki Tahir, bizimki öyle değil. Yani kalp, ruh, sır, hafi, ahfa, nefsi cüz, nefsi kül şekliyle değil, öyle değil. Peki nasıldır efendi kurban demiş. Mübarek şehadet parmağıyla böyle etmiş. Bizimki böyledir. Nefsi küllün makamı iki kaşın arasından bizimki böyledir der demez Çolak Tahir merhumun alnının ortasından zikrullah başlamış. Bizde olmadığı için mahiyetini bilmiyoruz ama sohbetlerde bunu muhtemet ağızlardan dinlemişiz. Lataif'in zikri her maneviyat yolcusunun başlangıçta hoşuna gider. Ama büyüklerden öğrendiğim bir sözü söyleyeyim. Kimin zikri mezkuruna hicap olursa, yani zikrettiği Allah'a vuslatına mani olursa, kimin ibadeti mabuduna hicap olursa, yani ibadeti ibadet ettiği Allah'a mani olursa, kimin zikri mezkuruna zikrettiğine mani olursa, vay onun başına. O nimet ona iptila için verilmiştir. Tahir'in oradan başlıyor, önce hoşuna gidiyor, fakat çok geçmeden hemen gelip ayaklarına kapanıyor. Diyor ki, efendi kurban bunu benden al diyor. O kendisinin hakkında daha hayırlı olduğu için Allahu alem alınmıştır. Diyor ki biz sair tarikatların nihayetini tarikatımızın bidayetine koyduk. Böyle buyurmaları maksud olan o Zat-ı Zülcelal Hazretlerinin cennet ve vuslatına gitmektir. Bunun çaresi irşadat-ı evliyaya teb'iyetle ölmeden evvel mevt-i iradi ile ölüp Cenab-ı Hak ile dirilmektir.
Bu bir sözdür. Ehli olmayan anlamaz ama Kur'an-ı Hakîm'de şu tabir vardır. Ve lenuhyiyennehu hayaten tayyibe. Zatımıza yemin ederiz ki onları hayatı tayyibe ile ihya edeceğiz. Dirilteceğiz. Hak ile dirilmektir. Ölmeden evvel ölüş sırrına ulaşıp mutu gable en temutu sırrına mazhar olan haşri neşri burada gördüğü nefhayı sur olmadan, ölmeden evvel ölüş sırrına mazhar olanlar buradayken hesabı kitabı gördüler. Bunu anlatmak üzere Mevlana'mız şöyle çok güzel bir latife yapar. Daha evvel anlatmışımdır ama bir kere daha tekrar olsun. Tilki bir bağa girmek üzere atlar. Bağcı yola giriş kısmına hemen bir tuzak kurmuştur. Biz ona halk arasında fak diyorlar. Atladığı gibi tuzağa düşer. Kurtulmak için sağa atlar, sola atlar, öne atlar, geriye atlar. Bakar ki mümkün değil kurtulmak. Ne yapayım da kurtulayım derken ölü taklidi yapar. Sabahın bağın sahibi gelir. Tilkinin karnına iyi bir tekme sallar. Ölü müdür, diri midir diye. Tilki ölü taklidi yapar. Hiç canlılık eseri göstermez. Onunla da bırakmaz. Kalçasına bir de bıçak saplar. Tilki yine ölü taklidi yapar. Bağın sahibi der ki bu ölmüş. Bunu tuzaktan kurtarayım. Kurtarır. Bir salkımda üzüm yiyeyim, ondan sonra derisini yüzeyim. Gider bir salkım üzüm kesip yerken yaralı tilki kaçarak postu kurtarır. Bir müddet sonra yaraları iyileşir, kurtla karşılaşırlar. Mesnevi'de Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri anlatıyor. Kurt der ki tilkiye, sen bilirsin nerede iyi üzüm var? Tilki der ki efendi emriniz olur, gel ben götüreyim sizi. Tuzağa düştüğü bağa götürür kurdu. Giriş kısmına gelince kenara çekilir. Buyurun efendim der. Kurt ona der ki buraya kadar hep önümden gittin, buraya gelince niye kenara duruyorsun? E size saygısızlık olur efendim. Buyurun bu bağda iyi üzüm var der. Kurt atladığı gibi, tilkinin düştüğü gibi tuzağa düşer. Tilki gider üzümlerini falan yer, sonra kaçarak şöyle uzaklara gelir. Bakar ki kurt kurtulmak için çırpınıyor. Öteye atlıyor. Kurt tilki uzaklardan diyor ki öyle yaptım kurtulamadım. Beriye atlıyor, arkaya atlıyor, öne atlıyor. Diyor ki bu yaptıkların hepsini yaptım ben, o tuzaktan kurtulamadım.
Kıyamet ne zaman diyor kurt? Diyor ki bağın sahibi gelirse anlarsın. O zaman kıyametin ne zaman olduğunu anlarsın. Peki ne yapayım? Öl de kurtul diyor. Başka türlü kurtuluş çaren yoktur. Oradan kurtulmanın çaresi ölü olmaktır diyor. Ben öldüm, kurtuldum. Sen de öl, kurtul. E kurtlar, biz bunu bilmiyoruz. Gözü açık uyurlarmış. Gözünü yummayı beceremiyor. Öteden bağın sahibi geliyor, eline bir sopa alıyor, kurdun kafasına vura vura onu öldürüyor. Uzaklardan bu manzarayı seyreden tilki şöyle diyor. Ölmeden evvel ölmesini bilmeyeni işte böyle vura vura öldürürler. Cenab-ı Hak mevti iradi ile ölmeden evvel nefsini tezkiye ve terbiye edip ölmeden evvel ölüş sırrına ulaşmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Dünya büyüklerinden biri, ha böyle olmayanlar mevti suri ile iradeleriyle ölmeden evvel ölüş sırrına mazhar olup da hak ile dirilmeyenler, mazubi ilahi olarak Allah'ın gazabına müstahak olarak Zat-ı Zülcelal'ın kahrına, ünfüne, şiddetine, celaline giderler ki böyle olanların vay haline. Dünya büyüklerinden biri, Evliyaullah'tan birinin hücreti, hücre-i saadetlerine gider. Ziyaret ettikte ettiğinde gayet perişan ve mefruşatsız gördüğünde bunun için niye böyle olduğu sorulunca, nedir bu, bu dedi ya, altına serecek bir kilimin bile yoktur. O zat şu cevabı verir. Evet, bizim iki darımız vardır. İki evimiz vardır. Birisi dar-ı havf, diğeri dar-ı emandır. Bizim nemiz var ise dar-ı emana göndeririz diye dar-ı bakiye teşvik buyurmuşlardır.
Buraya biraz evvel, bir ders evvel söylediğim Rabia Adeviye Tacir Rical ünvanlı annemizin bir menkıbesini Cenab-ı Hak iki defa nasip etti. Kudüs'e gitmiştik. Kudüs'te Zeytin Dağı'nda Rabia Adeviye annemizin türbesi var. Onu ziyarete gittik. Bizi gezdiren arkadaşımız hakikaten doktorasını yapmış bilgili bir arkadaştı. Rabia Adeviye annemizden şu menkıbeyi anlattı. Bize de orada konuşma yaptırmışlardı. Hazreti Rabia'nın sevenlerinden bir cemaat demişler ki, ya mübarek anneciğim, altınla serili bir kilimin bile yok. Etrafında bunca insan bekliyorlar. Eğer istesen sana altından çadır, saray ve atlastan döşek yaparlar. Hiç olmazsa şu altına serecek kadar bir şeyler iste. Hazreti Rabia şu müthiş cevabı verir. Bir vaiz olarak ben bunu ilk duyduğumda vallahi İstanbul'dan ta Kudüs'e geldiğimi bu menkıbe değdi demişimdir. Diyor ki ben onların, yani etrafıma yığılanların Allah'ından bir şey istemedim ki onlardan isteyeyim. Caiz değil mi? Caizdir. Ama burası er meydanıdır. Muratsız olmak, muradı Allah olmak ayrı bir devlet, ayrı bir nimet, ayrı bir manadır. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz Hazretleri duasında Allahümme erzukni fîke tehayyüren. Allah'ım senin zatında hayretimizi artır buyurmuştur. Sıddık-ı Azam radıyallahu anh Efendimiz de Allahümme erzukni fîhe tehayyüren, o da aynı duayı buyurmuştur. Bir de Allahümme zidni fîke tahayyüren buyurmuştur. Yani Allah'ım senin zatında bizim hayretimizi artır diye Cenab-ı Hakk'a dua ve niyazda bulunmuşlardır. Zatında hayretten hayrete düşmek, tecelli dalgalarının arasında nefsin giremediği iklimde hak ile hak olma demini yakalamak. Evet, bu tarika aşk ve muhabbet hayret ender hayrettir.
Anlayana, aşk ve muhabbetle olana ve bulunana ve bu şekilde yol alana. Nitekim Mevlana Celaleddin Rumi Kaddesallahu sırrahul aziz Hazretleri bu hakikati anlatmak üzere şöyle demiştir. Aşk es tarikı peygamberi ma, ma tabi aşkıyım ve aşk rehberi ma. Benim peygamberimin, bizim peygamberimizin yolu aşk yoludur. Biz aşka iktida ettik. Aşk bizim rehberimizdir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin miracı anlatılırken yedi kat semavatı geçti, Sidre-i Münteha'dan göçtü. Cebrail Aleyhisselam Sidre-i Münteha'da kaldı. Arşı, kürsü, levhi, kalemi geçti de orada gel Habibim iklimine girdi. Cenab-ı Hak, bunu bazıları işi anlamayanlar, keşke Süleyman Çelebi böyle demedi diyenler var ama onlar kendi bildikleri kadarıyla konuşuyorlar. Gel Habibim sana aşık olmuşam, cümle halkı sana bende kılmışam, ne muradın var ise kılam reva, eyleyem bir derde bin türlü deva diye Peygamber-i Zişan Efendimiz'i huzuruna davet etmiş. O huzur ikliminde müstarak olan Cenab-ı Fahri Kainat Efendimiz de çok şeyler istedikten sonra Rabb-i Müteal'inden şöyle bir niyazda bulunmuş. Ya Rabbi, peygamberlerinden her birine bir adı, ad verdin. Adem'e Safiyullah dedin. Nuh'a Neciyullah dedin. İbrahim'e Halilullah, Musa'ya Kelimullah, İsa'ya Ruhullah, her birine bir isim verdin. Peygamberler arasında benim ismim nedir? Cenab-ı Hak buyurdu ki, sen Habibullah'sın. Sen Habibullah'sın. Hiç kimse onun kadar Allah'ı ve Allah'ın mahlukunu sevmedi. Hiç kimse de onun kadar Allah'a ve Allah'ın mahlukuna sevgili olmadı. Onun için Sivaslı Şemsi böyle demiş. Onunla bu sohbeti bitirelim. Aklıma geldiği kadarıyla. Halk olup ervah-ı alem iptida sevdi seni. Oldu cismim ha bu gafletten cüda sevdi seni. Yani bu cismim gaflet uykusundan uyandı, seni sevdi. Yalnız bir ben miyem hayranu sergerdan sana? Marımur, vuhşi tuyur, bayu geda sevdi seni. Yani yılanlar, karıncalar, vahşi hayvanlar, kuşlar, köleler, efendiler, sultanlar hepsi seni sevdi.
Feyz-i nurun senden aldığı iptida şemsü kamer. Ay güneş ışığını senden aldı. Görse kafirler yüzün mutadı küfrün terk eder. Eğer seni inkar eden kafirler senin mübarek cemalini görselerdi, küfürlerini bırakırlardı. Haddi mi sevmesin seni abd-i aciz şemsiya? Bu aciz kul şemsiya, şemsi seni sevmesin haddi mi? İntisap etmek muradım ey Resul-i Kibriya diyerek aşkını ilan etmiştir. Paşalarımızdan birisi de, onu da söyleyeyim, bu sohbetimiz tamam olsun. Ol Muhammed Mustafa kim? Rahmetellil alemin. Bende medfundur deyu eflake fahreyler zemin. Yer ile gök münakaşa etmişler. Gök diyor ki ben üstünüm. Yer diyor ki hayır ben senden üstünüm. Gök ona diyor ki yahu sen benim ta aşağılarımdasın. Yer ona şöyle cevap verdi. Evet ben aşağılardayım ama senin kölesi olduğun Habibullah benim sinemde yatıyor. Edip Ravzasın riyazet, ziyaret Hazreti Cibril Emin. Cebrail aleyhisselam geldi, Ravza-i Pak-i Muhammediye'yi ziyaret eyledi de Hâzihi cennatu adnin fedhuluhâ halidin. Burası Adin cennetidir. Buraya huzurla girin diye tembih eyledi. Kim gelip bugün girerse Samini gülzarına, bir kademde vasıl olur elbet o dildarına diyerek Hazreti Samini'nin aşıkları da onun makamının, makamı Muhammedi'nin bir cemaati olduğunu merhum Mazhar Efendi Hazretlerinden şunu duymuşumdur. Demiştir ki Harput Meteris mezarlığı Cennetül Baki'nin bir şubesidir. Cenab-ı Hak cümlemizi Ravza-i Pak-i Muhammediye'nin, Cennetül Baki'nin, Hazreti Samini'nin şefaatiyle şerefyab eyleyip cemalini görenlerden eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.